Bizde böyle beş dakikaya bam. Gelecek olan geliyor. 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 Evet. Geliyor. Evet. Bugünlük mesai burada biter. <clears throat> Biz en iyisini yapana kadar şimdilik en iyisi bu. Evet. Kafa ayarında son nokta. Evet. Tampon gerideydi. Evet, kitap gibi oldu. Tampon açıkları vardı. Evet. Onlar kapandı. Bir şey demiyorum. Bizi bilen biliyor. Evet. Tofaş'ta da enişte uğraşıyor. Bizim kalemimiz de bu. Evet. Hamama devam. Şöyle tutalım. Evet. Açıklıklarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Jilet, jilet, jilet. Müslüm Baba ne diyor? Jilet, jilet, jilet. Alın size jilet. Alın arkadaşlar. Öyle orijinal parçayla kafa ayarı yapanlara gelsin, kafa ayarı yapanlara. Bizim parçalarımız orijinal değil. Japonya'dan geldi. Evet. Görüyorsun değil mi? Fabrikasını Çorum'a kurmuşlar. Çorum'a. Evet. B M W E otuz altının fabrikası Çorum'da. Almanya'dan gelmiyor. Evet arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz değil mi? Jilet, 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 jilet. Evet. Jiletçilere gelsin. Evet. Kabının buradaki kordon yani orijinal. Jilet, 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 jilet. Evet. Jiletçi kardeşimize gelsin. Jilet, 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 jilet. Müslüm Baba ile jilete devam. Bam devam. Her türlü kafayı buluyor. Sabitleme yerinde. Evet. Sıkıntı yok. Evet. Buyurun. Abi jileti seviyoruz. Bam bama devam. Bam bamcıdayla kafa ayarına. Son noktayı koyduk arkadaşlar. Son nokta. Jilet, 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 jilet. Evet. Evet. Jiletçilere gelsin. Evet. Evet abi. Ne diyorsun babuş? Kayış Edition. Vay. <clears throat> Kayış Edition. Evet. Edition'a devam. Son nokta. Son nokta arkadaşlar. Edition, Edition. Evet arkadaşlar. Kağıt para mı sokuyorsunuz? Bozuk para mı sokuyorsunuz? <clears throat> Girsin bakayım. Girecek mi?
Baba şu takımları toplayıver. Evet, takımları topla. Ha, şarjın matkapla civata kutusu kalsın. Davlumbazları takacağız. Evet, jilet, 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 jilet. Enişte.
Allah aşkına bir dur ya. Bir dur.
Enişte jilet, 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 enişte. Jilet satılık, jilet, jilet, jilet. Yok mu jilet isteyen arkadaşlar? Jilet, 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 jilet. Evet. Baboşum da burada. Kaliteli ustam benim. Geleceğin bambamcı kafa yarısı. Yıldırım baboş. Baboşum benim, baboşum. Jilet, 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 jilet. Evet. Arabanın da kafası yoldu. Bizim telefonun da kafası yoldu. Yerinde hiç durmuyor. Evet. Yerinde durmuyor. Telefon değişiyor ya. Allah Allah. Evet arkadaşlar buraya bakın ya. Bakın ya, bakın. Jilete bakın ya. Jilete bakın ya. Kafa ayarı böyle olacak. Jilete bakın ya. Jilet, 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 jilet. Alın. Boşluklara bakın arkadaşlar, boşluklara. Evet. Jilet, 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 jilet. Evet. Mermi, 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 mermi. Hani nerede? Hani nerede? Hani para niye girmiyor? Para girmez. Para girmez. <clears throat> Şöyle bir güzellik yapalım. Gel babuşum. Şu cüzdanımı şu cüzdanımı tut telefonu şuraya. Tut telefonu. Evet. Bakalım. Bakalım. Gel oğlum gel. Gel. Arkadaşlar hani para sokuyorsunuz ya giriyorum diye. Girmiyor ha. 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 Kalıyor. Ha. Girmiyor, girmiyor. Gel. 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 Ha. Alın. Alın siz alın. Bak anca bak görüyor musun? Kağıt para bak. Kağıt para bak. Bak burada kaldı kağıt para, dönmüyor. Gelmiyor gelmiyor. Istırıyor ıstırıyor. Alın alın. Alın böyle olsun. Jilet jilet. Gelin. Atatürk amcamız, babamız kızmasın, dedemiz kızmasın. Ha. Ya. Girmiyor girmiyor ha. Ha, girmiyor girmiyor girmiyor. Alın.
Buyur abi.
Tofaş, <clears throat> Tofaşçı kardeşler öyle yapıyor.
Buyur abi. Buyur abi.
Tofaşçı kardeşler. Sok meşe ha. Sok. Alın. Alın girmiyor alın. Alın. Girsin abi, girmiyor ha. Son nokta abi. Biz parayla ayar yapıyoruz. Parayla arkadaşlar, evet. Böyle beş lira on lira da değil. Büyük oynayan büyük kazanır. Evet. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Fabrika bile bunu yapmıyor. Bak biz bunu yapıyoruz. Görüyor musun arkadaşlar?
Buyur abi.
Girmiyor ya. Girmiyor arkadaşlar. Girmiyor.
Buyur abi.
Ya. Girmiyor. Gördün mü? Buraya girer. Evet. Buraya girer. Burada niye boşluk var? Bu paradan elli tane girerse anca elli tanesi girer buraya. Evet. Seviyoruz bu hayatı gençler. Bam bama devam, evet.
Gençler, jilet var, jilet var, jilet var.
Gençler akıllı olun gençler. Gençler akıllı olun gençler.
Evet, akıllı olun gençler.
Aklınızı başınıza akıllı gezin.
Çek oğlum.
Uyumayın. Ayakta uyumayın, paranızı çalarlar.
Çek oğlum. Evet. Çek oğlum işte. Ayara bak be, ayara bak be. Şimdi şu davlumbazımıza bakalım baboş. Sen tanıtımını yap baboşum.